Hı. Tamam. Başladık sanırım. Tamam. Selam. Evet, bugün Azerbaycan farmlama serisi her zamanki gibi. Yani Azerbaycan oynuyorum. Çok seviyorum Azerbaycan oynamasını ya. Bayağı eğlenceli Azerbaycan oynamak. Ama tabii ki biliyorsunuz Azerbaycan'ın çok ağır bir gücü olmadığı için önce iyi bir müttefik. Ama ben niye bunları bu kadar fazla verdim? Neyse bunlara 5, 7'şer, 6, 6. Sana 5, sana da 8 tane veriyorum. Hızlıca ilk turlarımızı... Aa, ne oluyor? Ha. Safevi devletimizi göreceğimiz günler yakındır. Evet, yakındır. Çünkü benim aklımda çok pis bir plan var. Yani pis yapacağım. <laughs> Abi bir şey diyeceğim bu arada. Bir sıkıntı var yayında sanki. Abi. Aa, uzandı. Ne oluyor lan? Çok uzağa gittim. Dur. Ha. Tur atmaya başlayalım. Ermenistan devletine hemen mağlup etmek istiyorum. Büyük Azerbaycan'ı kurmak için full İran'dan toprak gerekiyor ya. Abi bu nasıl bir şans? Bir sorabilir miyim yani? Bu nasıl bir şans? Lan oğlum oyun yakalamayı açtım. Ne yapıyorsun?